Diş problemleri yaşayan hastalar için ortodontik tedaviler estetik bir gülümseme elde etmek için önemli bir araçtır. Özellikle şeffaf plaklar diğer geleneksel ortodontik tedavi yöntemlerine kıyasla birçok avantaj sunar ve hastalara daha konforlu bir tedavi deneyimi sağlar.
Ağız ve diş yapısına göre kişiye özel hazırlanan, tellere alternatif olarak günümüzde çok sık kullanılan ve dişlerin düzelmesini sağlayan, dişlere takılan şeffaf plaklarla yapılan aygıtlardır. Şeffaf oldukları için dışarıdan fark edilmeleri oldukça zordur ve bu da oldukça estetik bir görünüm sağlar. Şeffaf plak tedavisi de tel tedavisi gibi bir ortodontik tedavidir ve biz bütün ortodontik tedavilerden sonra pekiştirme tedavisi uyguluyoruz. Dişlerin arkasına takılan retainer dediğimiz tel ve plak ile tedavinin kalıcılığı sağlanır. Yani şeffaf plak tedavisi sonrasında da diş teli tedavisi sonrasında da bozulma riski her zaman vardır.
Ağız hijyeni sağlama açısından şeffaf plaklar geleneksel yöntemlere göre çok daha rahat ve konforludur.
Her yemek sonrasında ve gece yatmadan önce biz hastalarımıza her zaman dişlerini fırçalamayı öneriyoruz. Özellikle gece yatmadan önce dişlerimizi iki dakika fırçalamalıyız. Bu hiç ortodontik tedavi görmeyen insanlar için de geçerlidir. Buna ek olarak tel tedavisi gören hastaların arayüz fırçasıyla ve ağız duşuyla daha derin, daha çok zaman alan bir temizlik yapması gerekmektedir. Şeffaf plak tedavisi gören hastalarınsa sadece plaklarını çıkarıp dişlerini fırçalaması ve sonra da plaklarını temizleyip yıkayıp yatmaları yeterlidir. Artık ölçüler ağız içi tarama cihazlarıyla çok kısa bir sürede alınıyor. Bu da bulantı refleksi olan hastalarda ve çocuklarda çok büyük avantaj sağlıyor.
Şeffaf plak tedavisi geleneksel tel veya braketlerle yapılan ortodontik tedavilere göre genellikle daha az kontrol gerektiriyor.
Geleneksel yöntemlerde hastalar dört altı haftada bir kontrollere gelmektedirler. Şeffaf plaklarda ise bu sıklıkta gelmelerine gerek yoktur. Bu sayede şehir dışında yaşayan, yurt dışında yaşayan hastaların bile tedavilerini yapabiliyoruz. Online yapılan görüşmeler, videolar ve fotoğraflar ile tedaviler takip edilebiliyor. Geleneksel tedavi yöntemlerine göre tedaviler şeffaf plaklarda daha kısa sürse de kişinin diş yapısına, çevreleyen dokuların yapısına, kemik yapısına göre süre değişmektedir.